Biz bizi mayalayan bir medeniyetin mensubuyuz. Bu topraklarda yüzyıllardır var olmaya devam ediyoruz. Bir merhamet toplumu olmaya da devam ediyoruz. Yarının bugünden daha güzel olabileceğini her zaman ümit ediyoruz. Çünkü mayamız iyi, mayamız temiz. Her zaman küllerinden yeniden doğan anka kuşu gibi zorluk anlarında birbirimizle omuz hizasında, yürek hizasında durarak geleceği yeniden inşa edebiliriz.
Gerçekten 15 yıldır gururla icra ettiğimiz Kocaeli'nin adeta markası olan, sadece çevre illerde değil artık yurt dışına da ismini duyuran bir organizasyonumuz var. Her sene gururla yapıyoruz. Arkadaşlarımız özenle neredeyse bir yıl boyunca hazırlık yapıyorlar. Çok sayıda söyleşi, çok sayıda imza günü, çok sayıda etkinlik gerçekleşti. Bu kentin kültür hayatı zenginleşti. Biz ortak kültürümüzle ancak gelecekte var olacağız. Ve o kültür birliğini, dil birliğini bu vesilelerle inşallah inşa edeceğiz. Ve o kelimeler yayılacak. O zihinlerden barışın, kardeşliğin, huzurun sesi duyulacak.